23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm yurtta olduğu gibi Bodrum'da da coşkuyla kutlandı. Bodrum Şehir Stadı'nda yapılan kutlama törenine yaklaşık 5000 kişi katıldı. Bodrum Merkez Okulları'nın hazırladıkları gösterilerin yanında Gürcistan'dan gelen ve çocuklardan oluşan halk oyunları ekibi gösteri yaptı. Okulların hazırladığı gösterileri izleyen aileler yerlerinde duramadılar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama törenine Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan başta olmak üzere Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, Garnizon Komutanı Albay Ahmet Şefik Ulugün, Cumhuriyet Başsavcısı Hayati Keskin, daire amirleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Kaymakam Doktor Mehmet Gödekmerdan'ın vatandaşların ve öğrencilerin bayramını kutlamasının ardından tören programına geçildi. Yaklaşık 1,5 saat süren törende bazı yarışmalarda dereceye giren öğrencilere ödüller verilirken günün anlam ve önemine uygun şiirler okunup konuşmalar yapıldı.
1920 Bağımsızlık aşkımızın şahlandığı, düşmana dur dediğimiz, Türk milletinin kaderini yönetmeye başladığı büyük gün.
Sahanın ortasında açılan dev Türk bayrağı ve Atatürk portresinin ardından hep birlikte 10. Yıl Marşı'nın okunmasıyla tören sona erdi.